Siz sevgili takipçilerimiz için muhteşem bir Anneler Günü kampanyası yaptık. Sevgili annelerimize renk renk %100 pamuklu şallarımız geldi. Şu şekilde. Hepsini daha sonra YouTube kanalımızda tek tek renklerini açıp tanıtacağım size. Hepsi birbirinden güzel renkler. Her rengin her tonu mevcut. %100 pamuklu şallarımız her yaş grubuna hitap ediyor. Siz değerli annelerimiz için Anneler Günü'ne özel süper bir kampanyayla geldik. Biraz sonra bir link atacağım size YouTube kanalımızda. Hem fiyatını söyleyeceğim, süper kampanyalı fiyatı, hem de bütün renkleri tek tek tanıtacağım size.